Uçuşa geçiriyoruz. Evet, uçuyor. Oo, Eymen çok güzel uçuruyor. Tavanda geziyor Eymen. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oo.
Arkadaşlar yukarı çarpmasın diye şey yaptım. Şimdi gene uçuruyoruz.
Evet, gene uçuruyoruz. Oo, Allah.
Arkadaşlar bu yanlışlık kaldı.
<laughs>
Kameraya çarptı arkadaşlar. Değil mi baba?
Evet, kameraya çarptı ya uçak.
Evet, evet baba çünkü kameraya çarptı. Babam, babam tutuyor kamerayı.
Evet, uçuruyoruz.
Oh yeah, yeah. Bak kaç.
Wow, düştü helikopter.
Ama baba son anda kaçtı.
Evet, uçuyor. Oo.
Oh yeah, yeah.
Helikopterimiz uçuyor, evet, iniyor. Yatağın altına girdi hemen. Alın oradan.
Arkadaşlar tekrardan test.
Evet, uçağımız uçuşa geçiyor. Oo. <laughs> Kaza yaptı, kaza uçak.
Ama arkadaşlar evet kaza yaptık kaza.
Helikopterimiz kaza yaptı.
Hadi.
Şimdi hemen gene uçuracak onu. Yer arıyor kendine koymak için. Evet, uçuşa geçiyoruz.
Oh yeah, yeah.
Süper Eymen.
İniş yaptı arkadaş.
Evet, uçuyor. Eymen uçuruyor helikopteri. Evet Eymen, hadi uçur. Pilot kalkış izni istiyor. Mayday, mayday, kalkış izni istiyoruz. Kalkıyoruz. Evet, kalkışa geçti helikopterimiz. Şu an çok güzel uçuyor, evet. Gördüğünüz gibi Eymen uçuruyor. Oo, tavana çıktı, inişe geçti. Süper. Eymen'in süper helikopteri.
Arkadaşlar
Uçuş saati. Oo. Süper Eymen, süpersin.
şimdi sen kaptan varmış gibi konuştun.
Evet kaptan, kalkış izni istiyoruz. Uçuş için. Kalkış izni verilmiştir, uçabilirsiniz. Bu helikopter uçuşa geçti. Evet, uçuyoruz, uçuyoruz. Ve düşüyoruz. Evet. İniş için kalkıyoruz. Evet Eymen, kalkıyoruz. Evet. Oo, uçuşa geçtik. Süper. Evet, Eymen'in helikopteri uçuşa geçiyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. Tavana geldi, tavana geçti. Uaa! <laughs> Uçuşa geçtik. Ve bu kadar yeter uçuş. İniş için istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar videomuzu beğendiğiniz için.